Obezitede vücut kitle indeksi otuzun üstünde olduğunda obezite başlar. otuzun üstündeki hastalarımızda biz öncelikle endoskopik yöntemleri öneriyoruz. Bunlar nedir? Endoskopik mide balonu uygulaması ya da endoskopik mide botoks uygulamasıdır. Endoskopik mide balonunda öncesinde hastayı uyutuyoruz. Daha sonra endoskopla mideye bakıyoruz. Mide eğer uygunsa içeri yaklaşık beş yüz cc hacimli bir balon yerleştiriyoruz. Bu balonların çeşitleri var. İşte altı aylık ya da yıllık olan modelleri var. Onlardan birini tercih etmek gerekiyor. Ben genellikle altı aylıkları öneriyorum. Kontrol daha güvenli olduğu için. Bu midede hem hacim olarak küçülmeyi sağlıyor, hem mide boşalma süresini uzatıyor, hem de gün içinde de genel bir doygunluk hissi veriyor. altı ay sonrasında tekrardan endoskopi yapılıp bu balon çıkartılıyor. Mide botoksunda da mide kas dokusu içine botoks enjeksiyonu uyguluyoruz. Ee, işlem yaklaşık on on beş dakika kadar sürüyor. Bunun da altı aylık bir etkinliği vardır bu işleminde. Burada da midenin boşalma süresini uzatıyoruz ve e, grelin denilen iştah hormonu salınımını da bir miktar azaltıyor bu işlem. Ona bağlı da hormon olarak bir iştah azalması sağlıyor. altı ay sonrasında gerekli görülürse işlem tekrarı yapılabiliyor. Eğer altı ay sonrasında yeterli kilo verimi olduysa, gene kilo varsa hastada e, botoks uygulaması yapılabiliyor. Şimdi mide balonunun en büyük handikapı şu, e, balon takıldıktan sonra e, yaklaşık bir dört gün beş gün kadar, bazen bir haftayı bulabilen spazm, kramp gibi şikayetler olabiliyor. Midesi hassas olan hastalara çok mide balonu önermiyorum. Eğer bu dört beş günlük süreyi bazı ilaçlarla da destekleyerek atlatıyoruz. Eğer ondan sonra mide alışırsa bu balona zaten altı ay sonrasında çıkartıyoruz. Bazı durumlarda hasta bu balonu tolere edemiyor. Tolere edemediği zaman da balonu çıkarmak gerekiyor. Erken çıkarmak gerekebiliyor. Onun dışında balonda mutlaka e, alkol kullanımının yasaklanması gerekiyor ve altı ay boyunca da mutlaka hastanın mide koruyucu ilaç kullanması gerekiyor. Mide botoksu biraz daha konforlu bir işlemdir balona göre. Onda mide spazmı, krampı beklemeyiz. E, ama tabii e, balon botoksa göre bir tık daha e, baskılayıcı bir işlemdir. Onu da unutmamak lazım. Şimdi e, Sağlık Bakanlığı'nın e, S U T kodunun da olduğu ve kabul ettiği cerrahi tedavi yöntemleri arasında e, Türkiye'de en çok ve dünyada en çok uygulanan yöntem laparoskopik sleeve gastrektomi, halk arasında tüp mide ameliyatı olarak da bilinen ameliyattır. E, diğer bir yöntem de laparoskopik mini gastrik bypass dediğimiz bir ameliyattır. E, bu iki ameliyatın da kendine özgü avantajları olan ameliyatlardır. E, tüp mide ameliyatı uygulaması daha kolay ve daha geniş bir kitleye uygulanabilir bir ameliyattır. Vücut kitle indeksi otuz beşin üzerinde olan ve ek hastalığı olan hastalara, şeker, tansiyon gibi ek hastalığı olan hastalara uyguluyoruz. Onun dışında vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan ek hastalık aranmaksızın da cerrahi olarak uygulanabilir bir yöntemdir. Mini gastrik bypass'ı da daha ziyade ileri yaşlı ve yüksek kilolu, bunun yanında da diyabeti olan hastalarda öneriyoruz. İkisinin de kendine has avantajları olan ameliyatlardır bunlar. Şimdi obezite cerrahisi Diğer cerrahi yöntemler gibi cerrahi bir yöntemdir. Her cerrahide de belli bir risk vardır. Bu obezite cerrahisindeki risk de diğer ameliyatlardan ne daha fazla ne daha azdır. Her ameliyatın kendine has bazı komplikasyonları görülebilir. Bunların olmaması için de bir kere hastanın iyi değerlendirilmesi, ameliyatın güzel yapılması ve ameliyat sonrası takiplerinde güzel yapılması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bu ameliyatlarda da diğer ameliyatlarda olduğu gibi komplikasyon riski minimalize edilir. Biz bu obezite ameliyatlarında bir kere öncelikle hastaya bir şans veriyoruz. Bu verdiğimiz şans kilo kaybının yaşanması ve hastanın efor kapasitesinin arttırılmasıdır. Bunun olabilmesi için ameliyattan sonra hastanın takiplerine düzenli gelmesi gerekiyor. Verilen beslenme eğitimini kabul etmesi ve uygulaması gerekiyor. Sonrasında da en önemli basamak hareketli bir yaşantıya adım atması gerekiyor. Bir kere e, ameliyat oldum ben her şeyi yerim, işte hareketsiz bir yaşantı sürerim derseniz bu iş olmaz. E, bu ameliyatlarda da tekrar geri kilo alımı ya da kilo verememe durumları her zaman olabilir. Onun için e, mutlaka e, doktor tavsiyesinin ve doktor kontrollerinin mutlaka düzenli yapılması gerekiyor.